Neredeyim ben? Çıkarın beni.
Hayat yolculuğun bitti Abdullah.
Ben öldüm mü? Ne demek bitti? Bitemez. O evi, tarlaları almam lazım. Tapuları üzerime alacağım daha.
Dünyaya gelirken üstünde ne vardı ki giderken olsun Abdullah? Dünya malı dünyaya kaldı. Sana da ancak günahların.
Çıkarın. Çıkarın, geri gönderin beni. Pişmanım. Pişmanım, geri gönderin beni. Gideyim Leyla'dan helallik alayım.
Buradan geri dönüş yok Abdullah. Sen uyarıldın ama dinlemedin.
Gelme! Hayır! Yapma!
Bırakın, bırakın çıkarın beni. Yaptıklarımı telafi etmem için son bir şans. Lütfen. Çıkarın beni bu kafesten. Lütfen. Ne olur kurtarın beni. Kurtarın, çıkarın lütfen. Çıkarın beni bu kafesten lütfen. Leyla lütfen affet beni ne olur. Leyla lütfen affet, çıkarın beni. Çıkarın beni buradan lütfen. Leyla ne olur affet beni. Murat beni affedin ne olur. Çıkarın beni. Çıkarın beni buradan, çıkarın. Hakkını helal et lütfen Leyla, lütfen. Lütfen affet beni Leyla. Murat ne olur
O ötelere taşınmaz veballerle geldi.
çıkarın beni buradan. Ne olur affedin.
Ben onu affetmiyorum.
Hakkını helal et Leyla. Lütfen. Lütfen Leyla. Leyla. Lütfen affedin beni. Hakkını helal et Leyla. Murat. Ne olur affedin beni.
Bak, bak annemle babam.
Ne olur affedin.
Anne, baba. Çok özledim sizi. Ben de gelmek istiyorum yanınıza.
Ölüm kimileri için vuslat, kimileri için hüsrandır Abdullah.